1. Koray Avcı, beatbox yapan şarkıcı. Bugün onu güçlü sesiyle tanıyoruz. Ama Koray Avcı'nın yolu müzikten önce sokaklardan ve beatbox'tan geçiyordu. Hatta Yeteneksizsiniz sahnesine bile çıkmıştı, hem de mikrofon olmadan. 2. Cemal Süreya, sessizliği sevmeyen şair. Cemal Süreya'yı derin şiirleriyle tanıyoruz. Ama o, sessizlikte yazamazdı. Radyosuz, televizyonsuz bir ortamda asla kaleme dokunmazdı. 3. Hüseyin Rahmi Gürpınar, örgü örmeyi seven yazar. Korku edebiyatının ustası Hüseyin Rahmi Gürpınar, boş zamanlarında ne yapardı dersiniz? Örgü örerdi. Hatta Avrupa'dan özel motifler getirttiği bile söylenir. 4. Nazım Hikmet, pantolonu beyaz, ilhamı aniden. Beyaz pantolonu olmadan sokağa çıkmazdı. Çünkü Nazım Hikmet, şiirlerini pantolonuna bile yazacak kadar doluydu. İlham gelince durmaz, kağıt bulamazsa pantolonuna not alırdı. 5. Merve Boluğur, tesadüfen yıldızlaşan utangaç kız. Şimdilerde ekranların tanıdık yüzü ama Merve Boluğur, gençken sessiz ve utangaç bir kızdı. Oyunculuğa başlamasıysa tam anlamıyla bir tesadüf eseri. Fotoğraf çekiminde keşfedildi. Eğer serinin devamını merak ediyorsanız lütfen abone olmayı